Merhaba. <laughs> Evet, canı sıkılan kedileri dışarı saldım. İşlerinde en mutlusu Mercan. Mercan iki üç gündür çıkmak istiyordu. Sonunda şey yaptık. Girecek misin? Sen nereye gidiyorsun? Gitme dur. Sen hastasın. <clears throat> Davul gibi bademcikleri şişmiş. Gel bakayım ya. Gel. Girecek misin? Anam. Bir kedimiz. Aç bir kedi geldi. Hı. Ona biraz mama verelim. Hı. Dur bakalım. Diğerlerini kaçırmadım. Dur kaçma. Dur. Yemesine izin vermezler ki. Dur. Nereye gidiyorsun? Senin bademciğin davul gibi şiş. Kaçmaya uğraşıyorsun. Evet. İşe bak. İçeride yemediler. Dışarıda diğer kedinin önüne, yabancı bir kedinin önüne ciğer attım diye onun yemesine izin vermiyorlar şimdi. Hayret bir şey. Dünyanın kuralı bu galiba. <clears throat> Herkes diğerinden daha fazla bir şeyler istiyor. <clears throat> Ha, diğerinin bir şeyi olmasını istiyor. Dur. Ufaklık. Gel bakayım. Serseri de korktu kaçtı. Yiyecek attım, korktu kaçtı. <laughs> Ay, hayret bir şey. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben üzerimize düşeni yaptık. Gerisi onun yeteneklerine kalıyor. Oh. Bizim Maya bir şey yemedi.
Evet, şey çok az yedi. Ee, Lady çok az yedi. Cesur çok, neredeyse hiç yemedi. Ve Garip hiçbir şey, hiçbir şey yemedi. Garip, Garip'i, Lady'yi, Maya'yı şırıngayla besleyeceğiz. Başka yolu yok. Onları şırıngayla besleyeceğiz. Nasıl yapalım? Kahvemi bir bitireyim. Sonra onlara mamalarını hazırlayalım. Şırıngayla besleyebileceğimiz mamalarını hazırlayalım. Biraz yoğurt, yumurta, yağ. Biraz zerdeçal. Pamuk Prenses evde. Şimdi Pamuk Prenses de çıkmadı piyasaya. Onun da karnını doyuracağız. Dışarı çıkanlar arasında Pamuk Prenses var mıydı? Hiç farkında değilim. Evet. Pamuk Prenses'in de karnını doyuracağız. Her neyse. Koko bir şey yemeden çıktı. Koko hasta olmalı. Ama vahşi olduğu için ona yardımcı olamıyorum. Önüne yiyecek koyuyorum. Çekiliyorum kenara. Yemiyor, atlıyor kenara. Uzaklaşıyor. Vahşi olduğu için ona hiçbir şey yapamıyorum. Diğerlerini şırıngayla falan besleriz ama Koko'yu nasıl yapacağız bilmiyorum. Ah, evet. Muhtemelen onun da bademci şiş.
İçeri girsem mi diye aklından bir geçirdi. <laughs> Girmiyor ama. Pencereyi açınca girmiyor. Bu arada şey de çıkmak istiyor. Cesur. Cesur asla salmayacağım. Yoshi'yi salmayacağım. Davul gibi şiş bademcikleri. Buruna çıktı. Burnunun da bademcikleri şişti ama o üç dört gündür yalvarıyordu adeta. Çıkayım bir dolaşayım diye. Burnayı bir saldık. Evet. Yoshi. Evet. Bugün temizlik yapacağım. İzin günüm. Yoksa bu kadar havanın aydınlanınca, aydınlandığı saatlerde evde olmazdım. Karanlıkta gidip kar... Neyse, bir parça aydınlıkta dönüyoruz. Eve döndükten kısa bir süre sonra ortalık kararıyor. Kararıyor. Aa, buruna gitmemiş, iyi. Ben buruna da çıktı sanıyordum. İyi, iyi buruna gitmemiş. Bir kediden daha az endişe duyacağız. Yoshi, oğlum. Dün <laughs> Keleş evdeydi bütün gün. Ben işten döndükten sonra bırak beni bir gideyim moduna girdi. İçim rahat etmedi ama bütün gün evde kapalı kaldığı için onu saldım. Evet. Keleş dışında tüm kediler evdeydi dün gece. Koko dahil. Geceyi en azından sıcak sıcak geçirdiler. Pamuk Prenses'i salmak istemiyorum. Dışarıda ne yapacak? Gidecek bir yeri yok aslında. Gidiyor odunların arasına yatıyor. Ve karnı acıkınca da buraya geliyor. Sadece uyumak için dışarıda oluyor. Bu da saçma. Yok, yok. Gel bakayım gel. Sen gel, gelmeyecek misin? Gel. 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 Gel oğlum. <laughs> Kaç. Kaçak oğlum. Oy. Zoro. Seni şımarık Zoro seni. Niye kaçıyorsun? Batıyor bunlar. Rahat batıyor vallahi. Rahat batıyor.
Girecek misin içeri? Gel. Gel hadi gel. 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 Heh, anladın sen. Hadi bakalım. Evet. Bir ara verelim. Devam ederiz. <laughs> Boğaz derdi olmasa eve hiç uğrayacağı yok Zorro'nun. Diğer kedilerin de. Bir ara verelim. Devam ederiz. Birazdan alışverişe gider. Kedilere hazır mama vesaire alırım. Çünkü onların yememesi beni rahatsız ediyor. Ciğerden bıktılar. Evet. <laughs> Garip hanım yatağından kalktı. Buraya kadar getirdim. Şırıngayla ona ee, bir buçuk iki şırınga kadar balık yağı içirdim. Bir şırınga kadar da bizim Lady'ye içirdik. Koko içeride. Koko diyorum. Koko dışarıda. E, Keleş içeride. <laughs> Karnım acıktı diye içeri girdim. Karnını doyuruyor. Diğerleri pek eve girmeye niyetli değil gibi. Koko. Gel kızım. Gel kızım. Gel benim Koko. Gel, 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 gel. Gel hadi gel. Karnın acıkmadı mı senin? Gel. Koko. Gel kızım. Gel. Dur, dur oğlum. Nereye gidiyorsun? Evet, Koko'nun bu nazı diğer kedilerin kaçmasına sebep oluyor. Diğer kedilerin kaçmasına sebep oluyor. Kokom benim. Güzel kokom benim. Pamuk Prenses'i kaçırmış mıyız? Olabilir. Pamuk Prenses'i kaçırmış olabiliriz. Çünkü sabah pencereyi açar açmaz hepsi hücum etti. Gel Koko. Gel. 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 Akalın zaten gelmez. Koko da bana mama ver, kapının önünde ver, camın önünde ver modunda. Öyle yapalım. Koko'ya mamasını pencere önünde verelim. Oh. Şeyi bitirsin. Hepsini yemeyecek. Ah, buraya hiç bakasım yok. Temizliğe giriştiğimde burada dip bucak bir temizlik yapmaya kalkarsam epey bir işim var. Her bir epey bir işim var. Ah.
Dün ampul patlamıştı. Ampul değiştirdim. Şeyi yerine koymadık. Merdane. Alışverişe gittiğimde yeni bir ampul alacağım. Bu arada perdenin kornişten çıkarmışlar perdenin birkaç dal şeyini. Onları halledeceğiz. Burada yatan kim? Sen kimsin? Bebişlerden biri. Evet. Bebişlerden biri. Evet. Oo, epey bir koymuştum. Hepsini hapur hapur indirdim. Ne yapayım? Koko da gitmiş. Her neyse, buralarda Koko. Birazdan acıkınca gelir. Koko'nun karnını doyururuz. Az yiyor. Neden bilmiyorum. Eve girdiğinde bir şey yemek istemiyor. Ya gizli gizli yiyor. Ben uyurken. Evde bir şey yediğini görmüyorum. Evet. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. <laughs> Garibim benim. Anam benim garibim. Tatlış garibim. Tatlış garibim. Bir parça kilo aldı. Bir parça kilo aldı. Bu iyi. Şu burnunun sorununu çözemedik. Ona iyi, iyi biraz daha kilo aldırabilsek belki şey kendiliğinden geçecek. Burnundaki problem belki de kendiliğinden geçecek. Her bir beslemeyle ilgili bir sıkıntımız var. Şey yaptığımda bir yarım kilo fark ediyor. E, elime aldığımda bir yarım kilo fark ediyor. Biraz daha şişmanlatmamız lazım. En az iki kilo daha alması lazım ki biz onun hayati tehlikeyi atlattığını varsayalım. Evet. Lady yeterince şişman. Ee, bu yüzden şey gibi değil, Nesi gibi değil. Lady'nin hastalığı atlatma ihtimali daha yüksek. Evet. Mart ayını beklememiz gerekiyor. Ama Mart'ta da bir şey yapamayacağız. Çünkü Mart'ta benim bir Antalya'ya gidip gelmem gerekiyor. Demek ki Nisan'a kadar biz normal B on iki vitamini ve ilacına devam edeceğiz. Eğer Bir iki gün Antalya'mız var. Oradaki aksama sorun yaratır mı bilemiyorum. Ama yaklaşık bir ay daha o ilacı kullanacağız. Aksamadan dolayı B on iki vitamini problem yaratmaya başlarsa işte asıl sıkıntımız o zaman. Yani bizim çok hızlı bir biçimde Antalya'ya gidip gelmemiz gerekiyor. Evet, bu bebiş bir şey yemedi. Ah, yoruldum vallahi yoruldum. Oh, kedilerin hastalığı yordu beni. Ne yapacağımı bilemez haldeyim. Nazları ayrı, şeyleri ayrı. Oraya yukarı kim çıkmış? Evet, muhtemelen şey yukarıdaki. <laughs> Cesur! Yemiyor, öyle koklayıp bak şey yapıyor, dolanıyor. Oh. Alışverişe gittiğimde Cesur'a hazır mama alacağım. Hazır mama yedireceğiz bebişlere. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.